Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Surf oynuyoruz. Yanımda kardeşim var.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Kübra ile birlikte oynayacağız. En çok giden kazanan oynayacağız. Kübra önce bana söyleyecek, ben de önce ona söyleyeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, birinciyim şu an hatta.
Dur. Bir dakika. Hı. Hadi bir, iki,
Hadi. üç başla.
Ölmemeye çalışacağım.
Arkadaşlar ben sesini kapattım. Benim sesim daha iyi.
Şu an ben sağa doğru gidiyorum ve ortadayım, zıplıyorum, zıplıyorum bir daha.
Sus sus konuşma.
Hop, hop, hop. Arkadaşlar biz bunu
Ya bu yukarıda abi ya.
ki biz de video çekelim.
Evet arkadaşlar, ben ne yapalım, canım çekti valla. Ya yandaki de gelecek.
Bu arada arkadaşlar isterseniz abimle beraber P U B G
Arkadaşlar ben bayağı harcıyorum her şeyimi.
Abi bu arada arkadaşlar isterseniz abimle P U B G de çekebiliriz.
Bir kere çektim arkadaşlar. Kanalımda var. Bunu da açacağım zaten YouTube'a.
Arkadaşlar istiyorsanız benim, benimle de çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, Kübra'nın YouTube kanalı yok diyecektim. Ben bakmıyordum kameraya, ölüyordum az kalsın.
Yani arkadaşlar istiyorsanız abi çekeriz.
Hı hı, evet. Arkadaşlar bunu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu bu şeyi izliyorsanız. Allah, oyun dondu.
Arkadaşlar like
Oyun dondu. Kübra, ben öldüm.
Arkadaşlar on bin like atın, P U B G videosu gelsin benimle. Abimle.
Arkadaşlar en çok abone olanlar için e, P U B G açacağım. En çok da beğeni atanlar için Brawl Stars açacağım.
Videosu atacağım.
E, Brawl Stars açacağım. En çok yorum atanlar için bu oyunu açacağım.
Evet arkadaşlar ben de öldüm.
Ya da beğeni de atabilirsiniz, fark etmez.
Arkadaşlar isterseniz yarın da video çekelim. Video çekebiliriz P U B G.
Arkadaşlar en çok like atarsanız e, P U B G çekeceğim ya da Brawl Stars ya da bu, fark etmez.
Bence
Siz söyleyin bana yorumlarda.
arkadaşlar yorumlardan yazın. Yarın mı çekelim, yarından sonra mı?
Onu söylemesinler, ona gerek yok. Onu çekeriz bir gün.
O zaman arkadaşlar bir daha başlayalım.
Ha sen kutunu aç bir. Oo, kaykay iyi ya, ben bunu seviyorum.
Oo. İki tane. O zaman arkadaşlar üç, iki, bir başla.
Hadi. Lan senin ninjan var lan. O ninja kıyafeti çok güzel ya. Bende de olsaydı keşke ama bu daha güzel.
Arkadaşlar, arkadaşlar burada benim çok param vardı, onu harcadım. Anahtarım da otuz.
Arkadaşlar Kübra'nın bayağı bir vardı. Milyonlarda falandı. Katrilyonlarda falan. Bayağı çok da harcadı ama.
Evet arkadaşlar
Ninjası var böyle şey var arkadaşlar. elli yüz T L'lik bir tane karakteri var ya, onu var. Yok o yok ya. Ne vardı Kübra sende? Bir tane kız var.
bir tane şapkalı kız var.
Evet. Bir sürü şey var, daha var.
Onlar var. Arkadaşlar burada elma anahtarım da otuz yedi tane.
Onun anahtarı otuz yedi tane arkadaşlar. Benim, benim daha çok vardı Kübra'dan anahtarım ama ben harcadım.
Ama abim bana aldı.
E, ben bunu yirmi beş liraya bunu harcadım.
Abim harcadı, bana sonradan para aldı.
Evet.
Yani Öyle sonradan bana dedi ki Kübra Kübra git dedi.
Uf, keşke harcamasaydım Kübra. Benim daha az kaldı ya. Senin daha çok var.
Senin o zaman kaç tane vardı?
Benim o zaman kırk tane falan elli tane vardı. Harcadım ben, bunu aldım. Bunun skinini aldım. yirmi beş liraya.
Skin. Skin derken küfür ya.
Kıyafet kıyafet ya.
Onun İngilizce skin.
Kıyafet diyelim ben. Skin demeyelim.
Yani onlar küfür sanar.
Yok yok.
Şimdi. Şimdi dersiniz ki bunlar ne diyor?
Sus Kübra tamam ya, Allah Allah.
Küfür. Küfür mü ediyor? Ne diyor?
Allah Allah. Esas be ya.
Ama öldüm.
Allah Allah, ölüyordum.
Konuşacağım diye öldüm.
Konuşmasaydım bana ne.
Ben de oralardaydım.
Allah Allah. Bir ben bu çift zıplamayı çok seviyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız bazı bazı kişiler de oynuyor bu oyunu.
Evet Allah Allah.
Ve biz abim bir kere rekor kırdı.
E, şu an rekorum beş binlerde bir şey. Yok ya beş bin miydi, daha çok muydu falan.
Arkadaşlar size son bir video, yarın videomuzda P U B G çekebiliriz. Ve
Evet Kübra gelebilir, gelebilirse tabii oyunu kasmazsa.
oyunu kasmazsa arkadaşlar ve dersimiz biterse.
Uf, yarın benim akşam dersim var, senin sabah var değil mi? Of ya. Ağzının.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Dersleriniz iyi gidiyor mu yani?
Evet. Şu an alışkanım ben nerede olduğuma. Lan çift zıplama mı bu ya? Allah senin.
Arkadaşlar ben birazcık kutu açacağım. Oo güzel arkadaşlar, para kazanıyorum ben. Kutu açarken para kazanıyorum yani.
Şunu yapayım da çok korktum şimdi. Çarparım marparım.
Arkadaşlar beş yüz, beş yüz tane açacağım. Aa param bitti.
Abi benim bu rekorum değil ama ya.
Arkadaşlar param çok az kaldı.
Of be, iyi kalmışım yemin ediyorum bak.
Arkadaşlar benim param çok kaldı. Çok az kaldı.
Ananın. Of öldüm.
O zaman hemen bir daha başlayalım. üç.
Dur dur dur. Ana, of anahtar geldi. on yedi oldu lan, kaç tane geldi? Arkadaşlar bak aşağıdan bakabiliyorsunuz. Şurada profil izliyor. Burada.
Benim arka benim görükmüyor o zaman. Hadi bir. üç.
iki üç. Ya da iki demedik, üç dedim direkt ya. Arkadaşlar ben kendi rekorumu geçemiyorum artık. beş bin neredeydi onu?
Arkadaşlar ben şimdi çok konuştum. Birazcık da abim konuşsun, ben susayım.
Konuşmadım bence daha iyi.
Çünkü arkadaşlar sonra dersiniz ki bunlar niye çok konuşuyor ve sonra dinleyemezsiniz.
<laughs> Evet.
Siz de konuşmayalım.
Yeah, sevdiğim geldi. Hayır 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 şunu alayım.
Evet arkadaşlar on ya on yaptım, bana hediye geldi.
Yeah, on olacak şimdi. Benim de oldu. Tam ben de on yaptım.
Yani susalım dedik, biz hala konuş.
Harbi.
Ben bunu çok seviyorum.
Arkadaşlar oyunun sesini kıstık bu arada. Çok bağırıyoruz biz.
Hı.
Mesela e, video çekenler için. Arkadaşlar bazı bazı kişiler de YouTube'cu olabilir.
YouTuber lan o. YouTube'cu ne?
YouTube, YouTube'u
YouTube'cu.
YouTube'cu.
<laughs> Biraz Kübra değişik konuşuyor arkadaşlar.
Abi
Ben de öyleyim daha doğrusu. Ben de biraz ara sıra kendimi kaybediyorum.
sen de
Değişik değişik konuşuyorum. YouTube'dan baktım kendi videolarıma. Değişik değişik konuşuyorum. Sinirim bozuldu kendime. Şuna.
bazen abim kendi... Oo, soru işareti çıktı. Yes, kay kay. Nasıl bir kay? Aa, bombala. Allah. Çok kötü bir şey yaptım. Şu an pişman oldum.
Bumbalala.
Bombalala.
Hı.
Kimmiş bunlar? Bombalala. Bombalala. Evet, mavi şeyden. Sen mavi şeylerden topladın mı? Benim on yaptı, bana hediye verdi.
Ben de şu an sıfır benim.
Benim daha bir. ikinciyi yaparsa.
Lan bir tane ne zaman aldın?
Hayır, ben şeyi bitirdim. Daha demin on yaptım.
Bumbalala.
Ben daha demin on yaptım.
Bu benim bir oldu benim de. Evet ben on yaptım şunu bir. Allah çok korkuyorum.
O kutu aldım şu anlıkla. Rekor kır.
Lan oğlum aşağıda kutu vardı ya.
Arkadaşlar çok hızlanmaya başladım ben.
Elim sulandı.
Ay, benim de sulanmış. Şu an arkası kayıyor.
Evet. Kabımız yok ya kap. Arkasında kap olsaydı kaymazdı.
Benim normalde arkadaşlar biz abimle telefonları değiştik bilmiyorsanız.
Oha Kübra çok gün oldu. Onu niye konuşuyorsun ya? Bir sürü gen geçti aradan.
Ana! Uh, uh! Öldüm ya.
Ben ölmem.
Harcasam mı ki?
Neyi lan?
Hile olmasın harcamayayım. Aa.
Yok al lan istiyorsan. Allah.
Yok param bitmesin, ben bunu elli elli yapacağım, elli.
<laughs> Anahtar o, para değil.
İşte. Ana, aa kutu açıyorum.
Ye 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 benim iki oldu.
Allah'ım inşallah anahtar çıksın. Amin.
Ne çıktı? Anahtar çıkmasın ya.
Hmm, mavi şey çıktı, mavi şey. Mavi ateş çıktı.
Mavi şey mi?
Bence ben hiç zıplama şeyi alma. O, o şanssız.
Yo bu, bu da güzel. Niye şanslamış? Ama kötü değil mi? Bir yandan da kötü.
Hmm. Hızlanınca kötü oluyor. Hızlanınca zıplayamıyorsun ya.
Anam.
Aa.
Of ben güzel para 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 para.
Bir şey söyleyeceğim abi, her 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 videoda
Dur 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 sus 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 sus. Dur lan dur. Sus dur bekle. Ha söyle. Dur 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 dur.
her videoda küfür ediyor. Her videoda küfür ediyorsun. Sonra bunlar diyecek ki arkadaşlar.
Aa!
Niye hep küfür ediyor diyor. Diyorlar.
Dur dur sus sus sus. Tamam tamam bir de etme bir daha.
Etme bir daha. Sen etme diyor.
Ver ver para ver para ver.
Ben şuna basayım da. Param
Şunu ver, ver bunu ver bunu ver.
bitti.
Birazcık yaralı. Benim kalbim.
Kalbim yaralı. Birazcık yaralı.
Anam.
Bir. Oh my god, otel çok güzel.
Ananın be. Kaç rekorum rekorum kaç.
Villa, villa.
Lan anam eski eski rekorumu geçememişim. Keşke anahtarı harcasaydım ya Kübra. Var ya eski rekorumu geçerdim. Aa ödül gelmiş.
Ben kutu açacağım.
Onu almama çok az kaldı.
Bak ben bu kutu açıyorum abi. Dokunmak ister misin kutuya?
Verdi açtı dokundum. Ne çıktı?
Adamsın.
Kaç para? Oha bin beş yüz abi. Oh ve şu kaykay almama çok az kaldı. Kübra bak bak gel. Allah oyundan mı çıktı ne oldu lan?
Arkadaşlar oyunda
Bak.
Ben bana da ödül gelmişti.
Aa o zaman senin de bir tane kalmış. Evet senin de bir tane. Aa senin daha bir sürü var. Senin daha iki tane daha var.
Bakayım.
Ya senin iki tane var. Benim bir tane kaldı.
Sen buna geldin.
Daha gelmedim. Aç o kutuyu.
Adam şurada. İşte bu para para.
Hadi. Üç deyince başlıyoruz. <clears throat> Bir.
Hadi bir. Dur bekle, bir deme.
İki.
Üç.
Üç. Ya senin o şey çok güzel ya. Ninja. Ben de istiyorum ondan. Param olsun ben de alacağım.
Çünkü ben buradaki bütün çünkü ben buradaki bir sürü paraları topluyorum o yüzden aldım.
Ben bu şeyi almayacağım abi. Ben onu sevmiyorum. Sanki ben hiç toplamıyorum.
Hayır, bana sandıktan para çıkıyor ya.
Hmm, sandıktan para çıkması iyi oluyor. Ya mavi şey mi o ilerideki? Jeton. Mavi şey diyoruz da biz jetonu. Ben bunu sevmiyorum, almayacağım.
Ha, şeyi almam lazım, alamadım. Arkadaşlar böyle insan böyle jetonu almayınca
Kübra arkaya gel, arkaya sesin gelmez.
arkadaşlar böyle insan jetonu almayınca senin oluyor.
Evet ya ne güzel jeton var orada.
Allah ya.
Gözümü kapatıp oynuyorum şu an.
Heh.
Aha açtım.
Ben oynarsam ölürüm. Seni bu arada arkadaşlar biz roket şeylerini almıyoruz.
Evet ben biz almadım ben zaten daha.
Yok yok kaçırı.
Evet eşyalarda.
Hmm.
Lan! Ya eğilmeyi unuttum. Onu öldüm ben.
Öldün mü? Ben ölmedim.
Ya of ya eğilmeyi unuttum ya. Arkadaşlar hemen geliyorum hemen bekleyin. Evet arkadaşlar geldim hemen reklam izledim de. Hadi Kübra bir.
Dur ben reklamdayım.
Sen de mi reklam izliyorsun ya?
Anahtar için.
Ağzından. Niye reklam geldi?
İşte bu otuz sekiz tane arkadaşlar a, anahtarım oldu.
Oo ne çıktı lan? Dur ne? Neydi onun adı? Neydi onun adı?
Ne?
Neydi lan onun adı? Görünmez oluyordu ya. Unuttum adını.
Ben sesini açıyorum şunu.
Ah neydi onun adı ya? Kafada çizgili olanın adı neydi?
Silen.
Silen ne?
Kafayı siliyorsun. Beyin oyunu.
O değil ya. Sen bilmiyorsun onu. Bu bende vardı arkadaşlar eskiden.
Ha.
Şu, oha bu güzelmiş. Şu vardı da bu bende yoktu arkadaşlar. Şu vardı. Ta eskiden öbür hesabımda. Bu zaten var mıydı ya? Böyle bir şey.
Aha dur. Üç elması sprite diyor.
Böyle bir şey yoktu ama oyunda. Zombi vardı. Şu bu var mıydı bakayım mı?
Oha.
Böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum.
Oha abi şunu tamamla.
Bu da yoktu.
Bak şunları tamamla.
Heh. Benim onlar tamamlanıyor ki zaten. Baksana az. Bak. Bak. Benim bir tane iki tane kaldı benim.
Benim sıfır.
Hadi Kübra arkadaşlar şimdi giriyoruz. Kört üç deyince başlıyoruz. bir üç.
Üç. Bir üç.
Kübra sen de sesini kıssana ya.
Yok.
Ama oyunun sesi gelecek Kübra. Videoya sesi gelir. Hadi kız.
Dur şu an oynayayım.
Lan o nasıl bir... Allah Allah çok değişik ölecektim.
Durdurayım.
Dur dur hadi.
Dur oyunlar sesini kapatayım.
Sıfıra getir sıfırı. Bak ayarlar var en yukarıda. Lan sana bakacağım diye ölüyordum vallahi ya.
Başlattım. üç, iki, bir. Arkadaşlar rahatsız olmayın diye kapatıyoruz sesleri.
Evet. Şimdi ses falan gelir. Arkadaşlar iki tane daha, ay iki tane daha oynayalım sonra yeter. Artık sonra bir on bin like gelir arkadaşlar. Şimdi beş yüz bin de olur.
on bin like.
Ay yok beş yüz bin değil lan, çok geldi o. beş yüz de olur, beş yüz like. Biz çok istemiyoruz.
Arkadaşlar ya yarın söz abimle beraber P U B G, P U B G Mobile şeyini oynayacağız.
Evet. P U B G Mobile oynayacağız. Yani söz niye diyorum, belki oynayamayız. Ve hem dersim akşam var ya. O yüzden oynayamayız belki. Sabah olsaydı iyi olurdu.
Hmm.
Dur orada bir şey var. Ayakkabı var.
Ayakkabıma. Hoppa.
Uf be. Ağzının.
Sonra arkadaşlar diyecekler ki bunlar niye çok konuşuyorlar?
Oo. <laughs>
Birazcık sussunlar ya.
Sen konuşuyorsun ki biraz sus bir.
Aa.
Ye yine jeton buldum. Benim jetonum beş oldu.
Benim jeton
Benim bu jetonum on olunca bana kaykay veriyor.
Oo. Bu ne? Aa, çift zıplama çıkmış.
Lan ben çift zıplama sandım var ya, iki defa zıpladım.
Ben öldüm. Video izleyeceğim.
Ben de video izlerim ama o zaman ya, o kadar basit şey varsa. Video izleniyor mu?
Soğuk. Ben izleyebiliyorum.
Ben izleyemiyorum video.
Tabi daha denemedim de bir bakayım mı?
Oh hoppa. İşte yenilendim.
Ay kaşım kaşındı.
Ben başım başında.
Kaşım kaşındı ne lan?
Ben yine yenilendim ve doğdum. Oo harbi ikili zıplama çıkmış.
Değil mi? İki defa zıplayınca oluyor değil mi? Hı.
Hmm, çift zıplama. Şunu alayım ben şuradan yine. Bunkali, binkala.
Lan aşağıda şey vardı.
Bunkali, binkala.
Allah Allah.
Allah.
Şimdi hemen videoyu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Allah ne oldu?
Devam.
Ay ölüyordum, çok korktum.
Devam. Devam, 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 devam.
Çok hızlandı.
Vadı, vadı.
Ama çok kötü donuyor.
Pinkala,
Pisus pink yalanı senin.
pinkala. Beklemiyorum. Çok hızlanıyorum.
Oo.
Bir şey söyleyeceğim, ben çok hızlandım. Oh gel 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 gel. Gel kıyamam ben paralarını. Paralarını. Para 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 paralarını.
Ay ölüyordum.
Bam bam. Benim sana kuşum bam.
Arkadaşlar yine geliyorum yine. Evet arkadaşlar geldim.
Evet arkadaşlar. Çift zıplama.
Çok korkuyorum lan.
Oo, oo, öldüm yine.
Ağzının. Oha arkadaşlar Kübra da o reklam izleyip yine öldü.
İzliyorum.
Ben bu eski rekorumu e, e, konuşamadım. Eski rekorumu geçeceğim ben. Var iyi ki uçup zıplama çıkmış, çıkmasaydı ölüyormuşum. Pekala. Başka izleyemiyor mu Kübra reklam?
Yo, izliyorum ben.
Oha ya kaç tane izledin?
Bu son zaten.
Ay çok korktum. Ay çok korktum, yine ölüyordum. Pimkalade. Ya sen de bir şey ölüyordum.
Oo, hem çift zıplama hem çift.
Uç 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 uç. Ye ne geldi?
Bana hem çift hem de çift
Ye. <laughs> Cips diyor ya.
çift zıplama var hem de zıp zıplama ayakkabı var diyecektim öldüm.
Aa çok hızlıyım. Ye kurtardım. Ay, bir daha hemen video izleyip geliyorum yine.
Ya.
Evet arkadaşlar geldim. Çık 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 çık. Çık şuradan çık şuradan.
Aa, aa ya.
Aa ayağım. Abi bu ne lan? Bu ne ya?
Ne oldu?
Arkadaşlar bir kere daha izliyorum.
Oho.
Geldim.
<laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz?
Eski rekorumu geçeceğim abi ben.
Ben artık oynamayacağım, sıkıldım.
Sıkılma sıkılma hemen sen.
Hadi abi öl.
Şunu yapayım da bari şimdi ölürüm ölürüm bir şey olur.
Her ben yine reklam izliyorum kutuya. Hoppa.
Ağzının. Lan! Oh.
Kaykay kullandı.
Ben her zaman kaykay kullanırım.
Açtım ona.
Allah. Allah.
Kaykay yaşasın.
Eski rekorumu geçebileceğim mi ki acaba? Ana geçmişim eski rekorumu lan. Kübra eski rekorumu geçmişim.
Evet.
altı bin, aa, oha. Ben bunu yedi bin yaparım lan. Şu an altı bindeyim. Allah senin, çok kötü korktum, kötü. Allah senin, Allah senin, Allah senin, Allah senin. Çok korkuyorum Allah. Soru işareti geldi, ver ver. Ya alamadım. Ver güzel bir şey diyecektim, alamadım. Lan dur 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 dur. Allah çok korkuyorum. Çok yavaş gibi geliyor lan bana. Bunun ben daha hızlılarını gördüm eski eski yüklediğimde. Arkadaşlar Kübra bin iki yüz sıkıldı, bin iki yüz. O ne demekse.
Ben kutu açıp duruyorum reklam izleyerek.
Anam.
Anam babam senden olmuş kanam kakam.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Kanam kakam.
Bam bam. Sus sus. Allah. Sus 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 Kübra, Kübra yürü git bak, yürü git, dokunma bana.
Çırak kene.
Şunu bir sekiz bin yapacağım.
Arkadaşlar bu son.
Ay.
Başka oynamayacağım.
Oğlum sekiz bin olmuş zaten, on bin yapacağım o zaman ben. Arkadaşlar bir tane daha önce sonra son. Ya da bu mu son olsun ki?
Hadi şimdi. Bu son.
Tamam. Bir tane daha mı oynayalım yoksa oynamayalım mı?
İşte bu para. Hayır bu son.
Bir tane daha oynayalım mı oynamayalım mı diyorum.
Sen de oynayan bitsin.
Tamam. Arkadaşlar bir tane daha oynayınca sonra bitecek oyun. Aa şeyin üstüne zıplama zaten.
Ben kasa oyunumu oynayacağım.
on bin yapacağım ben, on bin.
Of ben kendim oynuyorum.
Oyna oyna, beni bekleme sen.
Tamam o zaman. Sen başlarsın tamam mı?
Ay! Ölüyordum tam, ben başlarım. Rekor kırdım diyebilirim.
Ben rekor kıracağım.
Hadi on bin olmadı.
Ben de senin gibi rekor kıracağım.
Allah!
Rekor kıramaz mıyım?
Ben kaç? Ben bir anahtar verdim.
Ne?
Lan ben hiçbir şey veremiyorum. Oyun dondu.
Ben diyorum.
Ha reklam izliyormuşum. Arkadaşlar hemen geliyorum.